Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bangladeş Chittagong bölgesine selamlıyorum sizi. Şu an Dokoghing Paru köyünde bulunuyorum. Şükriye Varol ve merhum İbrahim Varol adına açılacak su kuyusunun başındayım. Su kuyusunu açılışını yapacağım diye biraz e, kuyunun deneyimini yaptım. Elhamdülillah akıyor. Ve su gelir gelmez de şu civcivler ilk nasiplenen oldu. <laughs> Hemen buradan su içmeye geldiler. Allah sizden kat ve kat razı olsun. Şerife, e, senin vesilenle burada annenin ve babanın adına açılan su kuyusunun açılışını yapmakta bulunuyorum. Bu gördüğün e, kuyunun etrafında tam olarak yüz otuz tane aile yaşıyor. Yani bu demek oluyor hemen hemen bir beş yüz kişi bu su kuyusuna faydalanacaklar. Bu gördüğünüz yavrularımız hepsi buradaki e, köydeki çocuklar. Hepsi su kuyu açılışlarına gelmiş bulunuyorlar. Kuyumuzun açılışı için şimdi hocamızdan kısa bir dua isteyeceğim. Hocam buyurun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalamna enfusana ve illam taghfir lana ve terhamna lanakunanna minel khasirin. Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Allahumma arham rahim ummet Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahumma ansur men nasara dine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahumma arham Şükriye Varol ve merhum İbrahim Varol bi rahmetikel vasi'a. Allahumma arhamhuma bi rahmetikel vasi'a. Allahumma ighfir lehuma ve li evladihima bi mağfiretin min indik. Rabbena taqabbal minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.